Evet güzel insanlar, bugün farklı bir mekan ve farklı bir kıyafet. A Spor'dayız. Bu akşam sevgili Ilgaz Çınar, Melike Çelik ve ben son sayfadayız. Tüm güzel insanları bekliyoruz. Bu videoya başlamadan önce yine beğenmeyi unutmuyoruz. Talisca videosundaki beğenme sayısı çok yüksek olduğu için efendime söyleyeyim bayağı bir geniş alana yayıldı. Geniş kitlelere yayıldı. Efendime söyleyeyim beğenmek derler ya, beğenmek çok önemli. Efendim Dorukhan'la ilgili bugün Milliyet Gazetesi'nde çıkan bir haberim vardı. Sayın Ahmet Nur Çebi işte %90 anlaşma bitti. %10'luk kısmı da belli ki ıslak imza. Bugünkü Milliyet Gazetesi'ndeki haberimi galiba bazı arkadaşlar sosyal medyada da bunları yazdım, yanlış anladılar herhalde. Burada önemli olan, yani ne kadar sözlü anlaşma yaparsanız yapın, oyuncu evet Beşiktaş'la anlaştı, istiyor. Beşiktaş'la sözlü anlaşması var. Fakat arkadaşlar buradaki amaç şu. Ben bu futbol dünyasında özellikle transfer döneminde arkadan çok işler çevrildiğini gördüm. Yani burada kesinlikle ve kesinlikle Beşiktaş'ın menfaatleri gereği ıslak imzanın atılması, bir an önce bu işin bitirilmesi. Çünkü diğer rakiplerin de bu süreci yakından takip ettikleri rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Tabii ki hiçbir oyuncu Beşiktaş'tan büyük değildir. Kimler geldi, kimler geçti. Ben Feyyaz Uçar'ın gittiğini gördüm. Sizler benimle birlikte, yani benden daha genç olan kardeşlerimiz Mario Gomez'lerin, Talisca'ların gittiğini gördü. Tabii ki Beşiktaş her zaman vardır. Beşiktaş büyük bir camiadır. Ama tabii böylesine yabancı sayısının düşeceği bir ortamda eldeki mevcut oyuncunuzu kaptırmama adına ıslak imzanın bir an önce atılması lazım. Ahmet Nur Çebi'nin dedikleri doğru. Anlaşma var. Sözlü anlaşma var. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin sözü sözdür. Çünkü Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı, ama Dorukhan'ın da sözü sözdür. Eminim. Fakat dış mihraklar var ya, dış mihraklar. Bu futbol piyasasında para için, daha fazla para alabilmek için başka takımları, başka teklifleri, menajer için demiyorum. Menajeri normal. Ne kadar para yüksek teklif getirirse o kadar önemli oyuncusu için. Ben başka aracıları söylüyorum. O nedenle uyanık olmakta fayda vardır. Yani dikkatli olmakta diyelim daha doğrusu. Uyanık kelimesi yerine. Beşiktaş zaten transferde bana göre transfer döneminin en başarılı takımı şu an Beşiktaş. Bakın yaz transfer döneminde en çok yerden yere vurulan kulüp Beşiktaş. Ama ligler başladıktan sonra belli bir seviyeye gelindikten sonra şu anki aşamaya baktığınız zaman şu anki konjonktürde en başarılı takım Beşiktaş gibi gözüküyor, değil mi?
Benim aklıma hep şey geliyor. Aziz Yıldırım'ın Bolu kampında gazetecilerle yaptığı o toplantıda galiba orada söylemişti. Yani kafamı bozmasınlar, Quaresma'yı alırım gibi bir ifade kullandım mı kullanmadım mı bilmiyorum ama o toplantıdan sonra gazetelerde öyle haberler çıktı. Ve Robin Van Persie'nin transferinden sonra arkadaşlar her zaman söylüyorum, transferde hava atamazsınız. Yani hava attığınız zaman yani atmamalısınız. Attığınız zaman transferde hava atılmaz. Transferin havası sahada atılır. Bakın, transferin havası sahada atılır. Örneğin Beşiktaş Lens transferi hava attı. Sahada yok. Fenerbahçe Robin Van Persie transferi işte Beşiktaş'ın elinden aldık falan gibilerinden hava attı. Hem maddi zarar hem sportif zarar. Bakın olan kulüplerimizin paralarına oluyor. Bu nedenle transferde sayın yöneticiler, transferde sizleri karşı karşıya getiren, camiaları karşı karşıya getiren o yapılardan uzak durmanız bence kulüpler için daha doğrudur. İşte taraftarı da hani Mustafa Cengiz'in söylediği söz çok doğru. Av mevsimi başladı. İşte taraftarı da sosyal medyada arkasına alarak yapılan bu algılara aman aman dikkat etmek lazım. Bir kez daha söyleyeyim. Transferin en başarılı, şu anki konjonktürde en başarılı takımlarından biri Beşiktaş. Yönetimi tebrik etmek lazım. O dönemde de hakaretler oldu hatırlarsınız. Gelelim Dorukhan meselesi. Ben Dorukhan'ın Sayın Emre Kocadağ'ın bugünkü A Spor'a muhabir masasına bağlanan Emre Kocadağ'ın bugünkü ifadelerinden anlaşıldığı gibi Dorukhan başka bir takımda oynamayacağını sözünü de vermiş. Bence bu sözlerden de dönüş olmaz. Ben de bu transfere bitti gözüyle bakıyorum. Açıkçası ufak tefek pürüzler mutlaka vardır ama çözülür diye tahmin ediyorum. Ama bir kez daha belirtiyorum. Islak imza olmadan bu iş bitti denilmez. Bizim vurguladığımız nokta bu. Haberde de amaç oydu. Birkaç tane hesap nedense o hakem videosuyla ilgili paylaşım yapmaz ama bununla ilgili ucu açık ya bu haberin. İstediği yere çekilebilecek bir haber. Bununla ilgili onun üzerinden bana saldırı oluyor tabii ki. Biz bu tür saldırıları alıştık. Bizim amacımız tabii ki Beşiktaş'ın menfaatleri. Çok net söylüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Karşılıksız hem de. Yani orada çok merak ediyorum. O arkadaşlar niye o hakem videosunu koymadı? Hatta diğer takım taraftarları abi senin tarafsızlığına inanıyorduk ama olmadı falan dediler bazıları. Yani burada hak var. Yani tarafsızlıkla ilgili bir şey söz konusu değil. Burada hak ihlali var. Yani son iki maçta Beşiktaş'ın verilmeyen penaltıları benim burnuma pis kokuların gelmesine neden oluyor. O nedenle o videoyu çektik. Yoksa ben maçtan önce hakem için algı operasyonu, hakem ismini Etkilemek, baskı altına almak. Biz zaten Beşiktaş'ın tarihinde hiç böyle bir şey olmadı ki. Yani Beşiktaş'ın tarihinde böyle bir şey olsaydı ben 3-4 tane daha şampiyon olurdu herhalde. Yani nadiren bazı haftalarda olmuş olabilir. Çok nadiren o da ama diğer kulüplere kıyasladığınızda bu durum çok aşağıda. Onu belirtmekte fayda var. Gerçekler de ortada. Yani ben söylememe gerek yok. Orada Google duruyor, arama motorları duruyor. İsteyen her takım taraftarı oraya girip bakabilir. Ne demek istediğimi çok iyi anlayabilirler. Burada hak önemli. Yani bu ligin hakem performansından, kötü hakem performansından pay kapmak yerine bütün kulüp başkanları kol kola verip MHK'nin kapısını çaldığında sorunu çözebilirler. Çünkü öyle bir yapılarla karşılaşabilirler ki çok şaşırabilirler. Bakın çok şaşırabilirler. Ben Beşiktaş yönetimi bu konunun üzerinde hassasiyetle duracağını inanıyorum. Bugün Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un da yaptığı açıklama. Bazı serzenişlerinde haklılık var. Gözlemciler üzerinde duruyor. Ben de işte söylüyorum. İşin püf noktası gözlemciler. Sahadaki hakeme bakmayın. Gözlemcilerdeki etkileşime bakın. Kim nereye gidiyor? Yani hakemi atayan, belirleyen gözlemcidir arkadaşlar. Puanı veren gözlemcidir. Oradaki yapılara bakmak lazım. Oradaki lobilere bakmak lazım. O zaman bence Türk futbolundaki en büyük sorun çözülmüş olur. Beşiktaş'ta bir de şununla ilgili bir şey söyleyeyim. Rıdvan'ı ve Ersin'i çok yakından takip ediyorlar. Yani Ersin dediğinizde şaşırdınız. O konuya eğileceğim. Larin'i kenara bırakıyorum. Hasic zaten o takip altında olan isimler. Ama Rıdvan'ı ve Ersin'i çok yakın. Yani her maçını, antrenman bilgilerini alıyorlar arkadaşlar. Ama takımlarla ilgili henüz bilgi yok. Takip edilmesi demek illaki transfer edilecek anlamına gelmiyor. Ama çok yakından takip edildiklerini söylüyorum. Onlarla ilgili yaz transfer dönemine doğru inşallah, bakın inşallah bir sıkıntı olmaz. Bu sürekliliği devam ettirirler. Bu iyi oyunlarını devam ettirirler. Şans bulmaya devam ederler. Bu iki oyuncu inşallah yaz döneminde isimleri çok farklı yerlerde göreceksiniz. Yeter ki Allah onlara sağlık versin. İkisi de çok değerli oyuncu. Bunun yanında tabii Utku da bence çok değerli. Diğer genç isimler de çok çok değerlidir. Beşiktaş'ın kiralık verdiği oyuncular da takip ediliyor. Onu da belirtelim. İşte hani daha önce bahsetmiştim ya, transferde parlatma dönemine gidiyorlar. Hani bazı scoutları İstanbul'da ağırlayıp maçları götürmeler yurt dışına, işte bu süreçte çok hızlı hareket ediliyor. Beşiktaş yönetimi bu işlerde çok iyi adımlar atacak. Eminim ben yaz transfer döneminde bunu çok net söyleyebilirim ki yaz transfer döneminde çok daha farklı metotların olduğunu göreceğiz. Öyle istihbaratlar da geliyor. Sonuç itibariyle biraz bunlar böyle saha içi performansla öyle ilişkilidir. Çünkü saha içi sonuçlar iyi gittiği zaman bunlar daha da ortaya çıkar. Ama işler kötü gittiğinde saha içinde işte o sosyal medyada algı kapıları açılır, sonuna kadar açılır ve işte hem yönetim hem teknik heyet eleştirilir. Eleştirmek başka tabii, onun üzerinden kimse farkında değil ama Beşiktaş'a vuruyorlar. Dua edin de Beşiktaş adına saha içinde işler iyi gitsin. İşler iyi gittiği zaman o reformlar peş peşe gelecektir diye düşünüyorum. Önemli konuları konuştuk. Dorukhan çok önemli. Ben ıslak imzanın her an olabileceğini tahmin ediyorum. 2. Ersin ve Rıdvan. 3. Hakemler. Bir kez daha söylüyorum. Bırakın benim Milliyet Gazetesi'nde yazdığım haberin içinden cımbızla çıkarıp sosyal medyada algı yaratmaya. Sen bu hakem videosunu paylaş. Ben seni o zaman Beşiktaşlı samimiyetini görürüm. Sizin niyetiniz başka. Bu konu çok önemli. Bir kez daha söylüyorum. Gerçekten bu konu çok çok önemli. Bugünün videosu böyle olsun. Yarın, yani bugün ne günlerde? Salı, çarşamba günü çift videoyla tamamlayacağımız konular var. Bugün biraz yoğun bir gündü. Bir belgeselin çekimine katıldım. Onun parçası olmaktan çok mutluyum. Twitter'da o konuyu paylaştım. Belgeselin ne olduğunu yakında göreceksiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum güzel insanlar. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmuyoruz.